Evet, araştırmacı Gökhan YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi beni dikkatlice dinlerseniz sevinirim. Şimdi bildiğiniz gibi 48 ay yapılandırma ile ilgili Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bir yazı paylaştı. Bir karar çıkardı. Kredi borçlarıyla ilgili 30 günden fazla gecikmiş olanlara 48 aya kadar yapılandırma hakkı var. Kredi kartı borçlarıyla ilgili de 3 ay içinde yine aynı şekilde, o da 3 ay, bu da 3 ay. 3 ay içinde başvurması halinde 48 ay yapılandırmasına olanak sağlanmıştı. Peki şimdi burada şunu söyleyeceğim. İcralık olanlar, mesela kredi borcu var, kredi kartı borcu var, KMH borcu var. Yani bankalarla ilgili ne borcu varsa bunlarla ilgili beni kapsıyor mu diye soranlar var. Arkadaşlar öncelikle hepiniz başvuru yapabilirsiniz. Bankaya başvurunuzu yapabilirsiniz. İcralık da olsan, kredi kartı şeyin de olsa. Neden biliyor musunuz? Tamam. Nihai kararı tabii ki bankalar verecek. Yani adam yapar yapmaz ben bunu bir şey diyemem. Yani kurum bunu yapar yapmaz ben bir şey diyemem. Yani ben iç detaylarını, iç tüzüğünü bilemem. Ben karara göre konuşuyorum. Şimdi kararda ne diyor arkadaşlar? Önce bugün mesela ayın 31'i itibariyle BDDK yeni bir duyuru paylaştı. O duyuruyu ben size şimdi ekranlara getireyim. Bakın ne diyor arkadaşlar burada biliyor musunuz? Diğer taraftan bireysel kredi kartı borçlarının ve ihtiyaç kredilerinin yeniden yapılandırılmasına ilişkin düzenleme ile finansal tüketicinin korunması ve sürdürülebilir bir ödeme performansının sağlanması amaçlanmaktadır. Kredi kartlarında yapılan düzenleme ile bu türden yapılandırmaların önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Ne diyor? Kredi kartlarında yapılan düzenleme ile bu türden yapılandırmaların önüne geçilmesi. Yani farklı farklı yapılandırmalar yapılıyor değil mi arkadaşlar? Diyor ki 48 ay vadeye kadar diyor vatandaşın borçlarını yapılandırılabilir diyor. Vatandaşa böyle bir hak tanıyor. Bakın hak tanıyor size. Yani karşı taraf bu karara uymak zorunda. Peki şimdi ilgili kararı ben size göstereyim. İlgili karara bakın arkadaşlar. Burada ne diyor arkadaşlar? İş bu karar tarihi itibariyle 30 günden fazla gecikmiş ihtiyaç kredisi borçlarınızı, bu ek hesap da olabilir, bu da kredi çünkü, borçlarınızı 3 ay içerisinde başvurmanız halinde 48 aya kadar yapılandırılmasına karar verilmiştir diyor. Evet. Peki icralık veya yasal takipte olanlara sesleniyorum. Şimdi sana soruyorum bir. Burada 30 günden fazla gecikmiş olursa yasal takipte de olanlar olmuyor mu? 40 gün, 50 gün, 60 gün. Bankada borç gecikmeye düşünce ortalama 90 gün içerisinde diyelim. 90 gün geçtikten sonra yasal takibe düşmüyor mu? Burada peki o 30 günden fazla gecikmiş ve 80 günden az olan kişiler diyor mu? Hayır. 30 günden fazla gecikmiş ihtiyaç kredileri diyor. Aynı şekilde kredi kartı borçlarıyla ilgili mesela bir kısıtlama yapmamışlar burada. Hani böyle bir yazı görmedim ben. O yüzden hepiniz başvurunuzu yapın, bir deneyin arkadaşlar. Bununla ilgili hem bu kararla ilgili hem de 48 ay vadeyle ilgili sizin hakkınız olan başvurunuzu vermeniz için biz 48 ay yapılandırma talep dilekçelerini hazırladık arkadaşlar. WhatsApp'tan yazarak dilekçelerinizi alabilirsiniz. Ya da kendiniz gidip başvurabilirsiniz. Nereye başvuracaksın? Bankaya başvuracaksın. Bankadan şubesi icralık olduğun için, yasal takipte olduğun için belki seni Hukuk bürosuna yönlendirecek. Hukuk bürosunda eğer siz bu anlaşmaya varamazsanız bu sefer de bankanın genel müdürlüğüne bu kararı tebliğ edeceğiniz bir dilekçe. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden yapılandırma dilekçesini almak istersen de WhatsApp'tan yazabilirsin. Kendin de hazırlayıp götürebilirsin. Ama ben güzel bir şekilde dilekçeyi hazırladım. 2 sayfalık. Benden alıp bankanın genel müdürlüğüne PTT yoluyla gönderin arkadaşlar. Bir deneyin. Olur olmaz onun kararını ben bilemem. Ama kanun ne diyor? Yapılandırılabilmesine diyor. Banka isterse demiyor. Vatandaş isterse yapılandırılacak diyor. Unutma kardeşim. Kendine iyi bak. WhatsApp'tan 7/24 yazabilirsiniz. Dilekçenizi alabilirsiniz. Görüşmek üzere.